Evet, sarı topları bunun içine at Göktürk. Aferin. Bak yine sarı top var.
Saya topla.
Evet, sarı toplar. Onu, onu da at. Onu bırak.
Saya.
Evet, orada sarı var. Onları da at buna. At bunun içine onları. Bir tane daha sarı var.
Bir tane saydım.
Evet, bir sarı daha var burada.
Saya bunu.
Aferin. Şimdi mavi topları al. Mavileri al.
Mami.
O mavi değil ama. O ne renk?
Mami.
Heh, mavi. Mavi topları at bunun içine. At içine.
Açtım.
Evet, mavileri al. Sadece hayır, onlar değil, maviler.
Anne.
Hı hı, mavi topları. Evet, al mavileri at içine. Mavileri al. O yeşil.
Şimdi.
Onlar kalsın. Mavileri al. Onlar kalsın, atma. Evet, mavi toplar.
Bunu da son.
Aferin.
Bunu da son.
Evet, o yeşil.
Şitasun.
Hı hı. Tamam, onları da koy. Mavileri. Aferin. Bak orada yine mavi var.
Mami mi?
Hı hı. Onları da al. Göktürk'ün oyuncakları.
Şimdi mi?
Hmm, evet. Bak orada yine mavi top var. Göktürk. Yine mavi var.
Mami adım.
Şimdi ne renk atacaksın? Bunlar ne renk?
Sin.
Yeşil. Şimdi yeşil topları atıyoruz. Evet, Göktürk böylelikle topları toplamış oldu. Hepsini renkli renkli rengine göre alıp kovamıza doldurdu. Aferin. Aferin Göktürk'e. Alkış.
Bunu mu?
Bu ne renk? Bu ne renk?
Bunu da.
Turuncu. Aferin. Hadi alkışla kendini. Alkışla. İş bitti. Bay bay. El salla.
Bye bye.
Aferin.